Benim canım izleyicilerim, şimdi sizlere şiir kaseti on milyon satan ünlü şair Küçük Abuzittin'in Zonta Gibi adlı kasetinden bir bölümü yayınlamak istiyoruz.
Hamburger yemeye bayılırım. Ardından pizzaya yümülürüm. Üstüne kola içip ıı, geğirirəm. Kola bulamazsam Sprite yudumluram. Bilirsən, bir şey imajdır fakat her bir şey hiçbir şeydir. Ya bu söz böyle değildi ama neyse. Ferrari ile Porsche'yi çok beğenirim. Tabii ben belediye binirim ama bu ayrı mevzu bilirsen. Bazen puru, bazen de Marlboro içirem. Etrafı acayip hava atırım. Yani bu arada aç gezirem ama o çok ayrı bir mevzu bilirsen. Hard rock ve metal dinlirem ve break dans yapırım. Gerçi bir pok anlamıyorum ama bu apayrı bir mevzu, bunu da bilirsen. Sabahlara kadar barlardan çıkmıyorum. Acayip eğlenirim ha. Yani tamam orada bulaşıkçıyım ama bu hepten ayrı bir mevzu bilirsen. Hülya'yı Hande'ye tercih ederim ama Hülya'yı daha sıcakkanlı bulurum. Gerçi ikisini de posterlerden seyredirim fakat bu çok çok değişik bir mevzu, bunu da bilirsen. Belime bir kuru sıkı takıp mafya olmayı düşünürüm o. Yani tamam hiçbir politikacı tanımıyorum ama bu çok acayip bir mevzu, onu da bilirsen. Allı turnam bizim siteye varırsan hamburger söyle, pizza söyle, kola söyle. Ha bir de gelirken bakkaldan bir Marlboro al turnam. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Olabilir, insanlık hali, unutabilirsin. Ama yine duydum ki sen benim ayakkabı numaramı da unutmuşsun. Tamam, buna da olsun diyelim. Ama yine duydum ki sen benim adımı da unutmuşsun. Kızım sen salak mısın ya? Manyak mısın? Nesin sen ya? Bu kadar da olmaz ki abi ya. Ne bu ya? Ya.